Farklılık yaptık. Bu sefer diğer hesapta ben oynuyorum. Arkadaş malum kolsuzluk sorunu var.
<laughs>
Jesse de şart. Ondan dolayı hesap değişelim dedik.
Ben yine mi böyle kalayım?
İstersen değiştir. Darli de mantıklı olur.
Yok, ben böyle kalayım.
Hadi bak bu takımla da kazanalım artık.
İki Shelly.
Bu takımla da kazanalım bak, ağlayacağım artık. Şu uzmandan bir çıkamadım ya. Allah aşkına koordine aynen orada takılın siz.
Ben aşağı bakıyorum ya da. Bu beni takip ediyor. Bot mu lan bu?
Benim ultimin de olmasına izin ver bir.
Benimki dolmak üzere. Geliyor.
Oha arkadaş be, daha nerede durabilirim?
Ben doldurdum. Robota sıkacağım. Robot nerede?
Ha bu arada arkadaşlar şu an bir tuhaflık hissediyorsunuz normal çünkü telefonları değiştik. Ondan bir sıkıntı oldu.
Oha ama ya bunlar da tam sniper ha. AWP mi kullanıyor? Gel lo buraya. Gel dedim. Gel. Abarttım biraz ama. Hak etti. Oha yedik lan robotu.
Kurdum tareti.
Robotun canı kalmadı ki.
Aynen aynen oyalayın onu.
Ben can dolduracağım.
O değil de diğer arkadaş çok iyi oynuyor şeyi.
Sen buradan bana laf mı atıyorsun?
Niye?
Kırdım. Oha 1450 ne?
Bastım otomatiği.
Oha internete bak.
Kazandık kazandık bak bu sefer kazandık. Taret kendisini yeniden dolduruyor, benden daha işlevli.
Boom. Yeah boys.
Easy. Bak sorun senin kolsuzluğunmuş ya. Bilsem hiç oynatmazdım.
Ana 47 oldu kademede.
Aç bir. Belki şansın tutar. Bismillahirrahmanirrahim.
Sence bence çıkmaz. <gasps> Çıkıyor.
Yoksa.
Rico. İyi bence. <laughs> Karakter.
Ya bıktım şu oyunun aynı karakterle vermesinden ya.
Ne verecekti? Crow mu? Amber mı?
Ay versin artık ya, 150 tane hesap açtık.
<laughs> 150 değil. 5.
Ne 150'si oğlum, o telefonda temizinden tek başına 6 hesap vardır.
<laughs> He doğru diyorsun.
Aa, senin emojilerin ne güzelmiş. Paket mi açtın?
70'e gelince tabii veriyor.
Hayır, eski sezon muydu?
Yo, bu sezonda 70 yaptım.
Oha. Korkutucu bir başarı. Sen bohemli misin oğlum, böyle bohemli bohemli?
Yo, bildiğin görev yapıyorum. Kazanıyorum.
İşte o kadar görev için bohemlilik lazım.
Yo, bana vallahi görev veriyor.
Ya da 2000 elmas alacak kadar zengin oluyor.
<laughs> Bu arada bizim Edgar'a ne oldu?
Burada takılıyor kendi kendine.
Ha, iyi bari ben derim ulan ne zaman öldü bu? E benim buradan hiç bot gelmiyor. Gelmesin zaten. Sarılar gelecek değil mi? Allah! Ulan ben seni görmedim, sen bana sıkıyorsun.
Ne yaşıyorsun oğlum orada?
Bum.
Arkadaşlar bayağı denedik ama bu sefer olmadı. Usta zorluğu geçemiyoruz. Bundan dolayı özür dilerim. Maalesef ki e-sporcu olmayan kardeşiniz olunca pek de iyi sonuç vermiyor ya.
Peki sen e-sporcu musun?
Benim e-sporcu olmama gerek yok. Ben YouTuber'im.
Ben neyim?
Sen YouTuber yeni dişi. Neyse. Önemli değil. Bu bölüm o zaman sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın.